Yapıyorsunuz mu?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Ata. Bugün sizlerle Brookhaven'da güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar propslar geldi. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E Eylül'de şey bir video atacak. Onun da kanalına, kanalına abone olun. Git bir kardeşim. Allah Allah. Evet arkadaşlar, onun da kanalına abone olun. Ee, o da videolarını emek veriyor. Sizin için bayağı bir videolar çekiyor. O yüzden ona da abone olun ki o da benim gibi gelişebilsin. Arkadaşlar e, Brookhaven'a yeni yeni şeyler geldi. Mesela bakın. Burada şeyler var. Bir dakika. Burada ışık tarzı şeyler var. Burada dans şeyleri var, işte bu var. Artık yani birbirleri hani basıyorduk üstlerine değişiyordu ya. Artık böyle yanlarına koyabiliyoruz arkadaşlar kolayca. Bakın. Ama üstüne koyamıyoruz maalesef. Böyle siliniyor. Mavisi de gelmiş. Sonra bu geldi. Bu vardı. Zaten şunlar falan vardı arkadaşlar. Bunlar falan vardı bunlar. Göstermeye gerek yok ama göstereyim bilmeyenler için. Bakın oynamayanlar için gösteriyorum. Ee, sonra burada kızlar için böyle şık bir ayna var. Bir dakika, kapıyı açalım. Açamadım. Arkadaşlar elim yanımda Eylül var bu arada. Burada şık bir aynamız var. Küçücük.
Çok güzel ama makyaj yaparken mesela.
Evet. Burada gece lambası olarak bir ay tasarlamışlar. Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş, evet.
Burada bir kalplisi var.
Onda on. Aa, çok güzel.
Burada ayna var arkadaşlar. Burada makyaj ma- masası var.
Masası.
Burada da makyaj masası var.
Yani arkadaşlar biri cam e, makyaj masası, diğeri de normal ahşaptan yapılan bir e, makyaj masası.
Burada mum var. Burada mumlar var arkadaşlar. Böyle.
Mumlar sanki yoktu.
Var. Sen oynamadığın için bilmiyorsun.
Ben bir ara, iki aralıktan beri oynamıyorum.
Evet. Arkadaşlar böyle mumlar var.
Üç ay falan oldu.
Bu var. Şöyle bu var. Sonra arkadaşlar bunlar bittiğinde de şöyle bir pembe bir puf var.
Çok güzel.
Sonra burada bir dakika. Burada halı var. Böyle bir minder var. Bu ışıkları zaten herkes biliyor arkadaşlar. Bilmeyenler yok.
Ee, böyle. Sonra moru falan filan var. Onları geçtik. Sonra işte arkadaşlar silahlar var böyle. Şöyle şeyler var. Bu var. Sonra burada mayınlı bomba var. Burada yanık var. Burada füze var. Ateşliyorsun gidiyor. Bakın böyle. beş tane max beş tane koyabiliyoruz. Tabelalar var arkadaşlar burada böyle. Sonra burada bir tane daha tabela var. Open yazısı var. Açık kapalı falan. Açık kapatıldı falan. Sonra bu var. Niye konulmuyor? Heh. Bu var. Burada sonra engelli şeysi var. Burada bir tane tabela var. Danger Zone. Araç giremez tabelası var. Kızlar girebilir. Burada kızlar girebilir, erkekler giremez yazıyor arkadaşlar. Burada da kız kızlar giremez, erkekler girebilir. Keep out bunlar vardı zaten.
Yani olan şeyleri göstermene gerek yok aslında.
Heh, arkadaşlar burada şöyle tablomuz var. Tablo. Ve burada ajan logosu var. Bilenler bilir zaten arkadaşlar. Şey es oldlar bilir. Eskiler. Şimdi burada çadırlar var. Burada inşaatçıların böyle tuvaletleri geldiğinde kullandıkları yerler var. Burada şöyle bir yer var. Ben niye bunları balkonu göstermiyorum ki ya? Şurada göstereyim. Heh. Burada bu var arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Burada da bu var. Çadır var arkadaşlar. Askeriye çadırı. Değil mi Eylül?
Evet.
Askeri çadır. Sonra burada bir fakir çadırı var. Fakir çadırı değil de çadır değil hatta.
Hani yoksul olanlar.
Burada bir kafes var.
Burada işte polislerin, e, polislerde nasıl?
Kafes kafes. Kafes.
Ha, anladım.
Bu hastane çadırı arkadaşlar. Hani böyle askerde iyileştirmek için. Bu vardı zaten. Şunlar işte bunlar.
Bunlar da işte evet.
Bunlar da vardı. Ha, oradan çıktık arkadaşlar. Şimdi asıl geldik buraya.
Hani böyle inşaat yapılırken filan kullanılan eşyalar gibi var burada.
Bun, arkadaşlar bunlar sokakta kullanılan tek pro, tek propslar. Bakın şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bir dakika. Daha şimdi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın dubalar yerleştiriliyor mesela. Bunlar yerleştiriliyor. Sonra bunlar yerleştiriliyor arkadaşlar. Bu var.
Sonra bu var. Bu var. Işık var böyle arkadaşlar. Bakın. Ne yazıyor Eylül? Burada bir tane tabela var. Burada arkadaşlar bozulmuş bir elektrik yeri var. Burada da onun su şeklinde olan şeyi var. Burada da arkadaşlar ev eşyaları var. Bir dakika. Burada da ev eşyaları var. Dur şunu yerleştirmişim. Ev eşyaları arkadaşlar. Ev eşyaları zaten bunlar vardı. Bu koltuk falan filan vardı. Bunlar geldi arkadaşlar. Sonra işte şu var. Bu var. Bir tane daha pufumuz var burada. Burada bir tane ayak uzatma yeri var. Ama bunun üstüne de oturuluyor. Ayak uzatma yeri normalde burası. Burada bir tane koltuğumuz var. Fakir koltuğu. Burada da şeyimiz, bankımız var. Burada romantik yemek yeri var. Burada daha çok lüks yerlerde yenen yemek masaları. Burada da normal bir masa. Broxtinner'ın şeyi arkadaşlar bu. Şey burada hemen şey var arkadaşlar. Broxtinner'da olan şey var. Burada bir tane dolabımız var. Bir tane daha dolap. Bir tane daha dolap. Bir tane daha var arkadaşlar. Bir sürü dolap var. Bitmiyor dolaplar. Tamamdır. Burada bir tane daha dolap var arkadaşlar. Burada bir tane yatak var. Burada bir dakika. Burada da yatak var. Burada ikili yatak var. Hapishanede olan arkadaşlar. Polis merkezinde. Kapı var. Burada altınlar var. Bu da altın. A T M var arkadaşlar. Kasa var. Şöyle paralar var. Bir dakika. Şunları silelim. Sonra işte burada paralar var. Para. Para para para. Burada da para var. Burada da para var. Tamamdır.
Arkadaşlar ben de giriyorum şimdi.
Birazdan Eylül oyuna girecek arkadaşlar. Burada bir şey var. Mangal yapma yeri. Burada ateş var arkadaşlar. Bir yeri yakmak için kullanırız. Burada da arkadaşlar bu ateşler söndürülebiliyor bu arada. Haberiniz olsun. Burada bunlar var. Survivor'da olan şeyler var ya hani onlar. Bu var arkadaşlar. Şunlar bunlar ne bilmiyorum. Burada fakir sobası var. Burada ışıklar var. Burada yeme... Ya bir ablam bir git. Dayı. Allah'ım yarabbim gelmiş havuzumda yüzüyor. Git lan.
Heh. Bir dakika arkadaşlar. Heh, şimdi burada şey yemek yeme şeyi var arkadaşlar. Çatal, kaşık bir şey. Bu var, bu var. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bu, bu var. Sonra bu var. Bunlar var. Milkshake'ler var. Pizza var. Pizza. Burada ham şey var. Bir tane şey ekmek arası. Burada hot dog var. Hamburger. Yemek masası arkadaşlar tekli. Burada da tekli bir yemek. Burada torbalar var arkadaşlar. Burada şey denizde olan şey var. Burada kola makinesi var. Kola, Coca-Cola içmeyin arkadaşlar. İsrail malı. İsrail malıydı değil mi?
Yani Coca-Cola kötü bir içecek olduğu için vücudumuzda çok sindirilemediği için bunu aslında İsrailler içer.
Evet. Arkadaşlar burada bir şey var işte. Bu var. Çitler var.
Ve arkadaşlar biz İsrail'i tutmuyoruz çünkü İsrail bir boş ülke.
Sonra bu duvar var. Evet. Teller var. Bir daha teller var. Git artık. Gidin artık. Gidin, niye geliyorsunuz?
Banlasana.
Gelmeyin. Gidin. Videoda videoda olduğum için arkadaşlar kötü söz söylemem yasak.
Aslında zaten söylemiyorsun.
Teller var. Evet.
Arkadaşlar Ekrem Batı genelde de söylemiyor zaten.
Teller var. Evet arkadaşlar. Burada böyle böyle.
Hani of mof kelimeleri.
Böyle var. Bunlar var. Böyle bir kapalı şey var. Breaking Story'de böyle çitler vardı arkadaşlar. Bunu onu anımsatıyor bana. Şimdi burada dur bir dakika, orası bomba yer. Burada bitkiler var arkadaşlar. Ağaç. Bir, da, bir tane daha ağaç. Bir tane daha ağaç. Bir tane yer böyle. Bu da bir tane çim. Papatya. Çiçek. Çiçek. Bu da çiçek. Kız biraz Eylül. Telif yiyeceğim. Sonra burada bir tane daha çiçek var. Burada bal kabağı var. Burada da bal kabağı var.
Şarjım bitiyor.
Mısır tarlası var. Bir tane böyle şeyler var. Solmuş bir şey. Burada arkadaşlar şöyle şeyler var. Bunlar vardı zaten. Bunlar eskiden vardı. Bunları tanıtmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar vardı. Burada hediye kısmına geldik. Burada, bunlar da vardı. Şimdi arkadaşlar burada bunla bu gelmiş. Elektronik cihazlar. Sonra bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Arkadaşlar şuradakileri sonra göstereceğim. Televizyon var arkadaşlar. Burada da televizyon var.
Ay.
Koyulmuyor.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Ama daha hesap açması lazım arkadaşlar.
Ya normal işi olarak gireceğim işte.
Lazım arkadaşlarım.
Çünkü benim hesabım var.
Burada da var. Burada bilgisayar var arkadaşlar. Burada da bir tane bilgisayar var.
Ee, Atari'ler var arkadaşlar burada. Burada eskiden oynanan Atari'ler var. Şimdi arkadaşlar bomba yere geldik. PlayStation ve Xbox geldi oyuna. Hani Xbox var diye oynuyorduk. O gelmiş oyuna.
Nasıl?
Evet bak Xbox.
Aa!
Xbox geldi arkadaşlar oyuna. PlayStation beş de geldi. Şimdi burada bebek şeyleri var işte bunlar bunlar. Burada bebek şeyleri var, onları geçiyorum. Burada kıyafet şeyleri var, onları biliyoruz, onlar vardı. Burada lazerler var, onları onlar da vardı. Heh, arkadaşlar bunlar geldi. Arkadaşlar basket topu basket topu basketbol topu e, daha artık ağır çekimde kullanılıyor arkadaşlar.
Basketbol.
Ağır çekimde atılıyor. Bakın ne dediğimi şimdi anlayacaksınız. Nerede bu basketbol topu? Neredesin? Neredesin? Heh, burada. Şimdi basketbol topla
Seni ekleyeyim. Adın ne?
ekran batı otuz. Hepsi büyük. Arkadaşlar bunu attığımızda yavaş gidiyor bakın. Görüyor musunuz? Ben atamadım ama. Bakın arkadaşlar. La bu niye havaya gidiyor?
Birleşik mi?
Evet. Bakın böyle. Şöyle arkadaşlar. Niye bu havaya gidiyorsa artık? Öyle yavaş gidiyor. Şimdi ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönüyor.
Arkadaşlar isteği gönderdim.
Bekle. Arkadaşlar iki dakika hemen çıkıyoruz.
Arkadaşlar çok özür dilerim. İstek gönderdiğim için.
Onu kabul etmem lazım arkadaşlar.
Şurada.
Nerede bu? Hemen kabul edip gidiyoruz.
Cupcake.
Nerede bu? Neredesin?
Şu bak. Dur bir dakika, çok özür dilerim. Şu.
Sen ekliydin ama.
Ver bakayım.
Dur bir dakika. Sen atmadın ki istek.
Attım.
Atmamışsın. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bekliyorum. Hı. Bekle.
Bakayım ben de geliyorum diye.
Sen beni engellemişsin ki. Dur bir bırak. Bırak bir.
Ee, bir dakika arkadaşlar.
Engellemeyi sil o zaman.
Hı?
Engellemeyi sil o zaman.
Bir dakika. Heh, arkadaş ekle diyelim.
Heh.
Heh, tamam dur bir dakika bir dakika.
Evet.
Kabul et. Tamamdır, al. Join ol bana.
Tamam.
Arkadaşlar nerede kalmıştık biz? Şey, spor aletlerindeydik.
Evet.
Join ol.
Aldım.
<clears throat>
Ben senden kabul ettim.
Tamam.
Mi? Şaka yaptım.
Arkadaşlar hemen şuradan hemen şunu bir düzeltelim.
Orada beni bekle ama ya.
No otuz dörde gelirsin sen. Ev kuracağım.
Evet tamam. Tamam.
Arkadaşlar evde yapıyorum. Çünkü neden? Ee, dışarıda bazıları şey yapıyor. Rahatsız ettiği için.
Ya, rahatsız ediyorlar.
Videoya girmeden bir kavga ettim arkadaşlar. O yüzden evde çekiyorum.
O da izin vermiyorlar video çekmemize.
Evet arkadaşlar. Geliyorlar, video çekeceğim diyorum, gidin diyorum. Gitmiyorlar. Şimdi Eylül seni bekliyorum, gel bana.
Benim hesabım olduğu için giriş yaptım direkt.
Evet arkadaşlar.
Yükleyip adlı arkadaşım katıldı diyor. Tamam.
otuz, otuz dörde gel.
Tamam bir dakika girsin. Ama kıyafetim çok güzel.
Tamam. Hadi.
Gelelim.
Hızlı hızlı. Heh, gel.
Git diyelim. Geldim.
Seninle beraber incelemiş oluruz.
Olur, ben de hem öğrenmiş olurum yeni kodlar.
Hı hı.
Ama benim kıyafetim güzel mi?
Güzel güzel. Gördüm ben seni. Gel Eylül, buradayım, gel. Hoş geldin.
Hoş, ay hoş buldum.
Arkadaşlar Eylül de geldi. Eylül.
Evet arkadaşlar, nasılım ben?
Çok tatlı arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar buraya dosyalar gelmiş.
Bence de çok uğraştım bunu yapmak için. Bakalım.
Bak sen de. Buraya dosyalar gelmiş arkadaşlar. Burada bir tane evrak var. Burada iş çantası var böyle. Gibi.
Ben de bakayım.
Burada da iş çantası var. Burada böyle dosyalı şeyler var. Burada evraklı şey, çantalı bir şeyler var. Burada paralı dosya var. Dosya mı? Burada bomba var arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ben üç aydır oynamıyorum ama kıyafetlerde çok fazla değişiklikler yok değil mi?
Şu an fazla yok yani. Burada tekli kutu var arkadaşlar. Burada böyle şeyler var.
Evet.
Bu var. Bu var. Bu var. Hızlıca geçiyorum ki arkadaşlar video şey olsun. Kısa olsun.
Ki uzadı. Burada hastane şeyleri var arkadaşlar.
Oo, şeyler çok güzel. Aa!
Böyle. Şimdi burada müzik aletleri var. Bakın şöyle. Burada bir tane de piyanomuz var. Hepsi bunların
Piyano çalayım mı?
bekle olmaz şimdi. Burada dumanlar var arkadaşlar. Bu dumanlar vardı zaten. Böyle güzel dumanlar. Şık dumanlar.
Ay biraz konuşuyor benim.
Benimki de kasıyor.
Oo!
Mavi duman.
O yeşil duman değil mi?
Mavi duman, yeşil duman. Bir tane arkadaşlar şu bir tane de mor dumanımız var.
Fark.
Bir tane de mor var. Eylül bak. Bak nasıl ama.
Aa, çok güzel.
Tam Eylüllük şey. Şimdi siliyoruz.
Şey ne? Ben kayacağım şimdi havuzdan.
Bu var. Bu var.
Oho, kaydım arkadaşlar.
Bu var. Bu var. Bu var.
Aa, boğuluyorum galiba.
Bak Eylül.
Dur geliyorum.
Merdivenden çık gelirsin.
Öf, yanlış yerden çıktım.
Bak Eylül burada ne var? Tam senlik yer. Bak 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 bak.
Kaldım burada fındıklar.
Bak tam senlik yer Eylül. Bak burada gel.
Bakayım. Geliyorum.
Tam senlik yer.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Çocuğuz ya ondan dedim. Tam bizlik yer işte.
Hayır be, biz çocuk değiliz. Bebek değiliz. Buna bebekler oynar.
Burada arkadaşlar havai fişekler var.
Hadi bir tane patlat. Oo!
Patlıyor.
Havaya mı patlıyor bu arada?
Allah Allah. Burada polis şeyleri var arkadaşlar. Hepsi aynı. Geçiyoruz. Burada oklar var. Şöyle
Oklar güzel bu arada.
böyle arkadaşlar. Böyle. Kalp var burada. Burada bir tane daha kalp var.
Ben de şöyle. Ay! Ay! Saçımı toplayayım ben.
Şöyle burada ay var. Ay dede. Ay dede. Burada yön okları var arkadaşlar. Bunların da beyazı var işte aşağıda. Şimdi burada da kamera var. Burada bir tane teleskop var. Telefon var. Şey mikrofon var. Bir tane de bir şey var, böyle bir şey. Bilmiyorum adını. Ee, şimdi burada temizlik eşyaları var. Böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle burada fiskiye var, görüyorsunuz fiskiye.
<laughs> Fiskiye. Fiskiye.
Burada böyle metro şeyleri var arkadaşlar. Metro yerlerini gösteriyor burası bize. İşte böyle.
Ve o sondaki de aynı. Burada duvarlar var arkadaşlar. Böyle inşaat yapımında kullanılan.
Bir de şöyle şey var arkadaşlar.
Bu var. Şu var.
Ee, aa!
Bakın bu var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane razel var. Bu razel, evet o vardı zaten, çok özür dilerim.
Onu o vardı zaten. Sonra bu falan.
Sonra gördüğünüz gibi pembe çiçek var.
Atlar var. Onu onları gösterdim ben.
Tamam.
Bu var. Sonra atlar var arkadaşlar direkt kısaca.
E bunları gösterdin mi? Kırmızı duman.
Oy, hepsini gösterdim. Yanında gösterdim. Bal kabak, yüzlü bal kabakları var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şöyle bir tane telefon duracı.
Cadılar Bayramı için. Burada bakın.
Arkadaşlar bakın.
Böyle.
Böyle.
Örümceği hiç sevmem.
Bakın.
Gösterdiğim.
Ben yap.
Hepsini gösterdim ben. Son yerdeyiz arkadaşlar. Yılbaşı. Böyle Noel ağacı.
Çok güzel.
Bu var. Bu var. Ve son olarak da süt ve kurabiye var. Noel, Noel Baba için. Arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğim. Çünkü artık yani bayağı bir süre oldu. yirmi üç dakika oldu.
Bakar mısın? Oo.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sizi çok çok ama çok seviyorum.
Allah'a emanet olun.
Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eylül'ün kanalına like atıp abone olun.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum. Bye.